Kaplumbağacık video çekiyoruz. Tamam mı? Rana Sultan seni izleyecek. Tospik kaplumbağacık. Alaşar'ın kaplumbağası. Buraların ağası. Ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun? Heh, şöyle. Şeyde otları alalım önden. Heh. Heh. Ot ye ot. Yiyeceğine ot. Ot yemeyene. Bıydık. Heh. Üşüdü mü? Rana Sultan seni gelince yıkayacakmış. Tamam mı? Rana Sultan yıkayacakmış seni. Ayaklarını. Çamur olmuşsun diye. Üşüdün mü sen? Tez uyandın kış uykusundan. Demek ki bu mart soğuk geçti. Sen de üşüyorsun. He. Gez bakalım gez. Kaplumbağacık gez. Bu kuyruk. Kabuğuna saklanacaksın. Evet. Evin sırtında. Kaplumbağanın evi sırtında. İçine bazen gizlenir. Bazen böyle gezer. Evet kaplumbağa. Tospik kaplumbağa. Bakıyorsun kameraya. Gözlerin sağ, feraset şeklinde. At gibi ferasetlisin. Heh. Şimdi çık bakalım kabuğundan. Evet Tospik. Kaplumbağa geziyor. Yürüyor kaplumbağa, yürüyor. Burnunda ne var? Hı. Seni getirelim. Yerine dereye koyalım. Buradan su içersin belki. Değil mi? Hmm. Su içecek misin? İçmezsin. Su akıyor. Dereden şırıl şırıl. Seni bırakalım yine yerine. Heh. Buradan artık Hı. Burada otlarsın belki çayırlarda. He. Ayağın nerede? Bu tarafta da kamışlık. Bir yandan dere akıyor. Hmm. Tosbik burada.